Evet sevgili seyirciler, yeniden merhabalar, sevgiler hepinize. Ana haber bültenlerinde dedik ki size biraz bize bir süre tanıyın. Çok uzun olmadı değil mi aramız? Kısa bir ara verdik. Çünkü e, Perşembe günü bir Mayıs. İşçinin, emekçinin bayramı bir Mayıs. Dolayısıyla biz bugünden erken davrandık biraz ve Mehmet Emin Doğruel e, gerçekten sendika ve sendikacılık dendiğinde akla gelen isimlerden biri Sayın Mehmet Emin Doğruel.
Teşekkürler.
DİSK Hatay Şube Başkanı e, ama aynı zamanda da bir Mayıs Tertip Komitesi'nin de başkanı. bir Mayıs Perşembe günü ve bu bayram bu kez bir Mayıs kalabalık kitlelere ve coşkulu kitlelere ev sahipliği yapması bekleniyor Türkiye genelinde. Şimdi konuşacağız Emin Bey'le. on dokuz Mart tarihinden sonra bir milad oldu, bir kırılma oldu. İnsanlar kendilerini ifade etme noktasında daha cesur davranıyorlar. Bu benim hakkım diyor ve çıkmaya başladılar sokaklara. bir Mayıs sanki böyle olacak diye söyleniyor. Ee, Sayın Doğruel selamlar.
Merhabalar, teşekkürler.
İyi miyiz abi? Yani Hatay'da yaşamak nasıl bir şey?
İyi yayınlar.
bir Mayıs'a geliriz. Siz burada yaşıyorsunuz. Depremden sonra da buradasınız.
Evet, şimdi şöyle, e, bu imkanı elde edebildiğimiz için, katkı sunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kendimizi ifade edebilmek adına. Çünkü e, yıkık bir kentteyiz hala. Siz de burada yaşıyorsunuz, siz de buranın yerlisiniz. E, deprem döneminden bu yana biz daha rahat bir nefes alamadık. Yani hala e, etrafımızdaki toz bulutları, hala yollarımızı on dakikalık bir yolu hala bir saat, bir buçuk saat, iki saatte alabiliyoruz. Hala gideceğimiz yerlere e, zorlanıyoruz. O yüzden bu kentte hayatı olağan akışına e, döndürmek bir çaba ister. Biz de elimizden geldiğince bu çabaya katkıda bulunmaya çalışacağız. Tabii ki yerel yönetimlerin ve merkezi hükümetin bu alanda çok bir çaba göstermesi gerekiyor. Ee, biz de buranın işçileri olarak burayı e, bu, bu, bundan e, doğan nasibimizi bayağı bir aldık yani. Almaya da devam ediyoruz bu anlamda.
Evet, şimdi abi e, DİSK Hatay Şube Başkanı deyince DİSK genel iş bu arada. Genel işi de var sevgili seyirciler.
Evet.
Hatay Şube Başkanı Sayın Mehmet Emin Doğruel. Benim aklıma tabii Mehmet Güleryüz geliyor. Şimdi siz ondan devraldınız herhalde.
Evet.
Mehmet Güleryüz'den mi devraldınız siz?
Şöyle bir ara selam verelim buradan Mehmet Güleryüz'e de.
Ya tabii Mehmet abiye selamlar.
<laughs> Eyvallah. Ee, Mehmet Güleryüz'le de beraber çalıştık. Mehmet Güleryüz'den sonra Yusuf Berkürek arkadaşım devraldı ve biz beraberdik yönetimde zaten.
Evet Yusuf abi, pardon tabii. Tabii tabii böyle sırayla gittiniz ama.
Aynen beraberdik.
Mehmet Güleryüz, Yusuf e, Berk, sonra siz.
Aynen öyle. Aynen zaten aynı yönetimdeydik arkadaş.
Yusuf abi ne yapıyor peki abi, onu da konuşalım.
Yusuf e, emekli oldu.
Yusuf, e, aynen Yusuf oturdu, ben artık oturup bağ bahçe, e, doğayla yaşayacağım dedi.
Bıraktı mı bu işleri?
O şekilde düşündü.
He, çok iyi. Hatay'da mı yani?
E, Hatay'da Arsuz'da, kendi memleketinde, evet Nardüzü, Karaağaç'ta Yusuf.
Arsuz'da, çok iyi. Yusuf, Yusuf abiye de selamlar.
Görüşüyoruz. Yusuf'a da sel- Yusuf'a da selamlar buradan.
Buradan hepinizi anmış olduk. <laughs> Evet, hepsini anmış olduk.
<laughs> Evet, eyvallah.
Siz emekli olmayı düşünüyor musunuz?
Ee, şimdi emeklilik ayrı bir kavram. Emeklilik, bir kurumdan emekli olabilirsiniz.
Hı.
Çalıştığınız bir işten emekli olabilirsiniz. Ben Emekliler Sendikası'nın bir mesajını da kullanayım. Mücadeleden emekli olunmaz.
Ben olmayacağım diyorsunuz.
Evet, mücadeleden emekli olunmaz. Ne kadar katkı verebilmeye ihtimali olduğunu görürseniz zaten göstergeniz saha olur. Saha size o ışığı verdiği sürece ve siz gerçekten e, katkı sunabiliyorum dediğiniz sürece bu işler sürer. Ama tabii ki bu işlerin çok uzun bir şeyi yoktur. Biz de çok uzun süre yapma alışkanlıklarının zaten doğru olmadığını düşünüyoruz. Yani oturur bir dönem, iki dönem, üç dönem, beş dönem. Ya bunlar ne yatır aratır biliyor musun? Çok uzun süre olanlar, yirmi yıllık iktidarlar, dört beş kere hep ben varım, hep ben varım. Her iktidar biraz kendi oligarşisini yaratır. Yani kalmak için, yapışmak için, e, yaptığı işle e, çabalar, yaptığı işle e, olan katkıları azaltır. O yüzden zamanı geldiğinde bırakmak lazım ama enerji olduğunda da bu işi sürdürmek lazım. Çünkü buna ihtiyaç var.
Yani, yani. <clears throat> Abi ne oldu? Yani şimdi resmi tatil ilan edildi. Sen aracınla duyuru yapacaksın. Ne oldu?
Şöyle, tertip komitesi adına bir araçla bir Mayıs'ı duyurmak. Biliyorsunuz kent ayrı ayrı noktalarda yaşıyor. Yani insanlar merkezde duyurmak yetmiyor çünkü merkezde insan yok.
Hmm.
Bir araç tutuyoruz, bir araç iki gün gezmek üzere ve biz onu bugün sabah itibariyle vilayete bildirdik. Tertip komitesi imzasıyla.
Biz böyle bir duyuru yapacağız diye.
Tabii ki öyle bir izin alalım, bilmem ne yapalım, işte ceza falan şu bu yemezsin diye. Yani e, ne olduğu belli olsun. Aracın plakasını da verdik. Şu an tam sağlıklı bilgiyi alamadım ama jandarmanın yani bir noktada durdurduğunu, dolayısıyla e, dilekçenin fotokopi şey örneğini istiyorlar. E biz zaten dilekçeyi vilayete gönderdik. Arkadaşlar ilgileniyor. Artık sonuç ne olur bilmiyorum.
Ya aslında abi bu çağda şimdi yani her şey senin önüne düşüyor zaten. Bir dilekçe verdin mi o her şey otomasyon ama düşmemiş mi acaba jandarmanın önüne o bilgi ya da ya ne bileyim yani.
Aynen öyle. Ya o arkadaşlar söyler, dilekçe nereye verilir? Vilayete. E, vilayete ararlarsa da, kaldı ki aramazsa da ne olur?
Gittik verdik.
Bu insanlar çıkıyor, yarın bayram, buyurun arkadaşlar bayrama bekliyoruz.
Hmm.
bir Mayıs işçi emekçi bayramına katılımınızı bekliyoruz tarzında bir şey söylüyor.
Denen bu. Abi şimdi bak madem ki tam bu noktadayız şunu söyleyeyim size. Ben de bu sorularımın arasında vardı. Şimdi bir Mayıs tamam insanlar çıkıyor gidiyor geliyor. Ama ne yazık ki birçok bir Mayıs'ta şahit oluyoruz. Ciddi müdahaleler oluyor. İnsanların insanlara gözal, gözaltı yapılıyor.
Evet.
Ters kelepçe takılıyor. Kolları kırılıyor. Gözleri yarılıyor. Yani bayram olmaktan çıkıp böyle garip bir şeye dönüyor. bir Mayıs'ta diğer toplumsal gelişmelerdeki gösterilerde.
E, yani bu inşallah bu yıl böyle olmaz değil mi? Bekliyor musunuz böyle bir şey yani?
Ee, öyle bir şey beklemiyoruz. Öyle bir şey beklemiyoruz. E, hatta biz bir Mayıs'a çağrı yaparken e, arkadaşlarımıza, üyelerimize, insanlarla, eşimizle, küçük çocuklarımızla, ailece katılmak için çağrı yapıyoruz. Biz geçen yıllarda da, mesela geçen yıl biz bütün kortejlerin yanında bir tane çocuk korteji de oluşturduk. Ve en öde yürüdük.
Hmm.
Tabii onlar da fikir şey geliştirip dondurma isteriz sloganını dağıttılar. Dondurmayı da kaptılar yani.
Ee. Aa, çok güzel.
Biz bu yıl da onu yapacağız.
<laughs>
Ayrıca bizim genel merkezin talimatıyla da başta bir e, kadın e, yürüyüşçüleri, yani kadınların en ön planda, yani biz rengini e, toplumsal bir bütünlük olarak yapmak istiyoruz bir Mayıs'ın. E, burada bu anlamda çok bir şey yaşanmadı bugüne kadar.
Nasıl bekliyorsunuz bu seneki bir Mayıs'ı katılım açısından? Az önce ben e, programa girerken on dokuz Mart'tan söz ettim ve bir kırılma noktasıydı insanların sokağa çıkması için.
Evet. Evet. Evet.
Etkiler mi bir Mayıs'ı? Böyle şeyler konuşuluyor çünkü.
Biz olumlu etkilemesini istiyoruz, e, bekliyoruz. E, biz e, ama şehirde hala ulaşımla ilgili sıkıntılar var. Düşünün, bir serin yoldan merkeze gelmeye çalışan nereden dolanacak? Ya da bir Harbiye tarafından gelen ya da bir farklı bir noktadan gelen, o sorunları var. Ama evet, on dokuz Mart'tan bu yana e, insanların artık bir noktalara bardağın taştığı, yani son damla hikayesine ulaştı gibi görünüyor. E, o yüzden biz insanlara ayrıca bir çağrıcı, daha kucaklayıcı bir Mayıs yapmak istiyoruz. Ve e, işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günü olan bir Mayıs'a bütün insanları, bütün bileşenleri, bütün emek güçlerini e, çocuklarıyla, çoluklarıyla, hepsiyle beraber davet edip kitlesel bir şey yapmak istiyoruz. Şimdi on dokuz Mart deyince, evet on dokuz Mart ayrı bir sürece geldik. Yani zaten e, emekçiler geçinmekte zorluk çekiyorken, zaten aldığımız e, ücretlerin önemli bir kısmı vergiye gidiyorken, yani ben size şunu söyleyeyim, bir işçi bir fabrika kadar vergi ödüyor. Biz e, Ocak'ta aldığımız ücreti Mart'ta alamıyoruz vergi kesintilerinin katlanmasından kaynaklı. Hmm. Mart'ta aldığımızı Haziran'da alamıyoruz. O kadar yoğun bir vergi kesintisi var. Yani biz vergide adalet istiyoruz ee, ama biz biliyoruz ki şey, ülkede adalet istiyoruz. Ee, biz biliyoruz ki ülkede hukuk olmadan, ülkede e, demokratik temayüller oturmadan o ekmeğin de büyümesinin olanaksız olduğunu biliyoruz. Yani biz şunu söylüyoruz aslında her zaman. Aslında demokrasi işçinin ekmeğidir. Ee, on dokuz Mart'la beraber Yargı eliyle siyasal rekabet etkilenmeye e, ya da bir takım kişiler bertaraf edilmeye şey yaptıktan bu yana yani ülkedeki her şey değişti. Yoksulluk büyüdü, hukuksuzluk büyüdü. E, dolayısıyla e, evimize geçen ekmek küçüldü. Yani dünyanın birçok yerindeki, ülkenin birçok yerindeki belediye başkanları, düşünün. Bir yıl geçti belediye seçimleri üzerinden. Sadece bir yıl geçti. Bir yıl önce bu insanlar e, bütün belgelerini vermişler, e, kabul görmüşler, e, seçime girmişler. E, bir hata yapmışlar, seçimi kazanmışlar kimi noktalarda. Seçimi kazandıkları noktalarda, özellikle seçim kaybettikleri yerlerde siyasi iktidar ciddi anlamda müdahaleler yapıyor. Yani burada aslında olan tutuklanan siyasilere olmuyor.
Evet.
Burada olan soframızdaki ekmeğe oluyor. Burada olan çocuklarımızın geleceğine oluyor. Hı hı. Bu, burada olan demokrasimize, cumhuriyete oluyor.
Peki e, bu bir Mayıs'ta hani her bir Mayıs'ın resmi olmasa da kendine göre bir teması olur. Bir konusu olur. Bir temanız, bir konunuz var mı? Bunu ön plana çıkaracağız. Ya çok talebimiz var ama bunu ön plana çıkaracağız.
Tabii.
Ne var?
Şimdi bizim bizim genel talep zaten biliyorsunuz DİSK'in iş, ekmek, hürriyet. Bu DİSK'in kuruluşundan değişti değişti.
Ya abi bu değişmedi mi? Bu elli yıldır bunu söylüyorsunuz.
E tamam, bugüne gelmek için tarihimizi de hatırlatalım.
Hayır yani halen mi iş, aş, ekmek bu mu sorunu insanların? Var mı bu sorun daha?
E, henüz, henüz çözülmedi.
Çözülmedi.
Daha da büyüdü. Daha da büyüdü. E, hatta şöyle daha da büyüdü. Yani ekmeğe ulaşmak kolayken düşün, bir aile, bir memur çok rahatça ailesini geçindirebiliyordu. Hatta aileler daha büyüktü. yedi sekiz kişilik aileler, bilirsin bizim çocukluğumuz falan şu dönemi. O aile tatile de gidebiliyordu, pikniğe de gidebiliyordu. E, şimdi halayı değişti. Hala iş, ekmek, hürriyet ama bununla beraber farklı şeyler de gelişti. Mesela ülkenin e, izlediği dış politikanın yansımaları da oldu. E, Orta Doğu bizim burnumuzun dibinde.
Ya.
Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak, demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti e, olarak ne kadar çocukluğumuzda uzak gördük bizi, kendimizi e, şeyden, Orta Doğu'dan. Oysa şu an tam ortasında hissediyoruz kendimizi. Bakın orada e, emperyalist güçlerin pazar savaşından kaynaklı olarak, ya pazar kapma yarışından e, kaynaklı olarak işte daha başka diğer ülkeler, şimdi en sonda kurtlar sofrasında kalan Suriye'ydi. Paylaşıldı, hala paylaşılmaya çalışılıyor. Ve orada bundan kurban günah çekisi, e, keçisi azınlıklar seçiliyor. Mesela e, şu an herkesin gözü önünde, bütün dünyanın gördüğü canlı yayında bir katliam söz konusu. Bir Alevi katliamı söz konusu. E, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi diyen, modern toplum diyen Avrupa ülkeleri durumu sadece izliyor. Çünkü onların da o pazardan
Bunda bu, bu var mı bir Mayıs'ın gündeminde Suriye'deki işlenen katliam mesela?
temel işlemlerinden bir tanesi, evet,
Temel konumuz bu diyorsunuz. Çünkü hemen yanı başımızda insanlar katlediliyor.
Alevi katliamına, e, deprem sonrası ira, şey yapılan, e, gayri iradi yapılan kaylaş, e, kamulaştırmalara ya da çökmelere hmm.
Kamulaştırma, el koyma.
ya da tırnak içinde çökmelere, e, deprem konutlarını, şimdi ben rezerv konusuna girmeyeceğim, şöyle girmeyeceğim.
Karışık bir konu zaten o.
Karışık bir konu ve biz onu işin uzmanlarına bırakacağız. Onun işin uzmanları değerlendirir. Ama biz bir deprem yaşadık. Çok ciddi bir deprem yaşadık. Ee, bizim de talebimiz şu. Biz sosyal devlet olarak yıkılan konutlarımız yerine barınacak konut istiyoruz ve ücretsiz istiyoruz. Biz bu kadarını bilebiliyoruz. Yani yok buraya rezerv olsun, buraya çöp olsun.
İkinci konumuz bu.
Evet, ikinci konumuz bu. Ee, irade gasplarına. Gün geçmiyor ki bir kayyum atansın. Orada da girişini yaptık.
Üçüncü konu da bu.
Evet, üçüncü konu bu. Muhalefet de biraz olayı e, iyi götürüyor ama keşke biraz daha önceden başlansın. Defansı uzak yapmakta şey vardı. Yani ne bileyim Diyarbakır'a
Anladım. Zaten zaten temel konu da diyorsunuz ki e, iş, aş, ekmek bir şey demiştiniz ya şeyin başında.
İş, ekmek, hürriyet.
E zaten onu dedim mi abi bitiyor. Bu, bu bitiriyor zaten iş yani.
Bitiyor. Tabii ki bitiyor.
Bitiriyor iş.
Bakın e, gençler gençler artık e, sokakta olmak durumunda. Çünkü en iyi okullarda okuyan, en iyi eğitimi alan insanlar işsiz kalıyor.
Evet. Peki Emin Bey nerede bir Mayıs e, Antakya'da siz an itibariyle Antakya'yı temsil ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü Antakya bir Mayıs Tertip Komitesi Başkanısınız.
Evet.
Antakya'dan biraz söz edelim. Nerede nerede toplanma, nerede yürüyüş, nereye kadar? Ondan bir şey yapalım mı? Bilgi alalım mı?
Şöyle, bir Mayıs Perşembe günü bütün halkımızı, bütün insanlarımızı çoluklarıyla çocuklarıyla saat on birde Yunus Emre Parkı'nda toplanmaya.
Hı. Yunus Emre.
Yunus Emre. Saat on ikide kortejler eşliğinde taleplerimizi, sloganlarımızı haykırarak e, miting alanına yürümeye.
Haykıra haykıra yürüyeceğiz Yunus Emre Parkı'ndan nereye kadar?
E, Selim Nevzat Şahin Ortaokulu'nun karşısı, Dostluk Parkı'nın karşısındaki miting alanımız orada.
Ha, orası yani. Merkez orası.
E, orada da kürsüden taleplerimizi e, haykırmaya devam edeceğiz. E, oradan da ayrıca e, grup e, şey Kaldırım Müzik Topluluğu eşliğinde türkülerimizle, halaylarımızla hem bayramı kutlamış olacağız, hmm. hem buranın yazgısının değiştirilmesini unutacağız.
Emin.
Deprem vurgusu da çok önemli bizim için.
Çok önemli. Tabii deprem vurgusu tabii.
Çok önemli. Biz hala depremi yaşıyoruz.
Yani depremin ilk üç gündeki kaderimize bırakılmışlıklarımızda e, söyleyerek geçeyim.
Burada da hatırlatacağız diyorsun bu o kürsüden. O üç günü.
Tabii ki hatırla, tabii ki hatırladı.
O, o halkın enkaz altında kaldığı üç günü.
Aynen, aynen gelmeyen kurtarma ekipleri, e, yani inanın anarken hepimiz burada yaşadık. Hala yutkanma hissi hissediyoruz. Yani hala çok rahat ifade edemiyoruz.
Ya, ya.
Çünkü biz bu durumu yaşadık.
Evet.
Ve kentte değişim, kent bir şantiye alanı çok sağlıksız koşullarda yaşanıyor. Konteyner kentler hala devam ediyor. Ben rakamlarla çok aram yok. Çok ezber tutamıyorum rakamlarda ama çok ciddi bir kitle hala konteyner kentlerde yaşıyor. Yani o insanların sorunları, e, orada dezavantajlı grupların sorunları apayrı. Ha bakın, herkesin çok sorunu var konteyner kentte. Yazın ve kışın olmak üzere ama çocuklar var ve kadınlar var. Onların çok ayrı sıkıntıları var.
İşte iki bin yirmi beş yılının sonu diyor. Yani devlet ilgili birimleri, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tutun Sayın Vali'ye kadar iki bin yirmi beş yılının sonu diyorlar yani.
Ben geçen bir şey duydum. İlk çeyreğine kadar uzayabilir.
iki bin yirmi altı ilk çeyrek mi? Yani dün, dün bak tam dün itibariyle Vali Bey'in yanında ben birebir görüştüm.
Evet, ilk çeyreğine kadar uzayabilir. Evet.
Bunu da sorduk. Bak iki bin yirmi beş yılı hala aynı yerde misiniz? Aynı yerdeyiz dedi. Daha erken de bitirebiliriz dedi.
Umarız.
Bekliyoruz. Ee, şey abi bitiriyorum da ama şunu soracağım.
Evet, umarım.
Demin dediniz ki işte depremi konuşacağız kürsüden.
Evet.
Suriye katliamlarını konuşacağız Suriye'den.
Aynen, aynen öyle.
İşte iş, aş, ekmek konuşacağız kürsüden. Ben de bakın ben bir Mayıs'a uzun zamandır gitmiyordum. Yani bu, bu bir Mayıs'a gideceğim.
Bekliyoruz.
Ee, gitme işimin nedeni biliyor musun abi? O kürsüye çıkan abi iki saat konuşma olur mu ya?
Bu çok önemli.
Ya bırak abi, millet bayrama gelmiş, davul, zurna, konser falan filan. Yani kısaca anlat in.
Evet.
Çok uzun konuşmalar yapılıyordu. Yani şimdi daha bilmiyorum bugünkünü.
Doğru.
Bu sefer böyle olmayacak değil mi?
Ee, böyle olmaması için
Bir de çok konuşmacı var, gerek yok abi. Bir kişi aynı şeyleri söylüyoruz zaten yani.
in, inanın, inanın birkaç toplantıyı sırf bunu konuşmak için aldık.
Ha demek ki doğru tahmin etmişim bak.
Kesinlikle doğru tahmin etmişsiniz. Gelen insanlar konuşmacılar bitirmeden çekip gidiyor. Şöyle bu yıl, şöyle bu yıl e, bir konuşma ve bir konuşmayı ikiye böleceğiz.
Aynen öyle oluyor abi.
Bir, bir genel anlamda, bir yerel anlamda e, bir tanesi DİSK adına yapılacak, bir tanesi KESK adına yapılacak ve birbirinin devamı mahiyetinde tekrara girmemek adına toplamda bir on dakikayı geçmemek üzere.
Yani olabilir. Olacak şekilde. Tabii abi yani. Millet abi bak çok açık net söylüyorum. Millet bıktı. Sadece yani sendikacılar siz senede bir defa konuşuyorsunuz hani böyle etkinlikte.
Doğru doğru.
Siyasetçi alır ben konuşacağım, sendikacı alır ben konuşacağım. Abi bu bir kutlama yani. Bunun gerek yok o kadar.
Televizyonun her kanalında bir konuşmacı kalkır bağırır insanlara. İnsanlar bıktı.
<laughs> Bıktı.
Aynen.
Abi son soru.
<laughs> Aynen.
Şimdi siz Antakya'dasınız ama on birde. Samandağ'da üçte mi? Üç buçukta mı? Niye abi birleşmiyorsunuz?
Hiç.
Yani bu solun bu solun birleşmeme inadı sürecek mi?
Şimdi şöyle, biz hep beraber yapıyorduk Samandağ'la.
Hmm.
Ama Samandağ'la tam birleşmeme olarak görülüyor belki ama bunu o şekilde algılamayalım.
Nasıl algılayacağız?
Antakya ile Samandağ'ı birbirimizle istişare ederek iki ayrı tertip komitesi ve saatleri ayrıştırarak yapıyoruz.
Yani sizin bir Mayıs'a gelecek mi Samandağ tarafı?
Gelecek.
Siz de buradan oraya gideceksiniz.
Biz de oraya gideceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Saat on birde bizde, saat on sekizde Samandağ'ında.
Peki.
Dolayısıyla arada bir fark var.
Peki.
Tekrar söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bütün halkımızı, bütün duyarlı kamuoyunu bir Mayıs alanlarına gelmeye, eşleriyle, çocuklarıyla hep beraber kutlamaya ve o günü anmaya, taleplerimizi haykırmaya çağırıyoruz.
Saat on birde Yunus Emre Parkı'nda toplanacağız. Oradan yürüyüşle, sloganlar eşliğinde e, Sevgi Parkı'nın oraya kadar.
Selim Nevzat, aynen Sevgi Parkı'nın oraya bekliyoruz.
Orada toplanacağız.
Herkesin bayramını şimdiden kutlamak istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diyoruz e, Emin Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, böyleydi ana haber bültenimiz bugünlük. bir Mayıs coşkusunu, heyecanını ben de yaşıyorum. Bakın bu bir Mayıs farklı olacak diyoruz. Çünkü uzun bir aradan sonra insanlar e, bir, bir şeyi kırarak, cesaretlenerek e, alanlara çıkmaya başladılar ve haklarını savunmaya başladılar. Bu bir Mayıs'a tezahür edecek gibi duruyor. Bütün konuşmalar bu yönde, heyecanlı olacak. Onun için ben de gideceğim. Peki, çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Yarın on dokuz otuzda her zaman dediğimiz gibi elbette Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağım. İyi akşamlar diliyorum.